Şimdi bir vurgunun hikayesini anlatacağım. Bir haftalık. 20 Mart'la 27 Mart arası. 20 Mart, 27 Mart. Ve bütün rakamlar devletin rakamları. Hazineden, borsadan alınan rakamlar. Örnek vereyim size. Önce şunu söyleyeyim. Neden sık sık Merkez Bankası Başkanı değişti ve en son Merkez Bankası Başkanı neden değişti? Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı Cemil Ertem şu açıklamayı yapıyor. Belki ekonomi dışı bir beyin jimnastiği olabilir. Belki ekonomi dışı bir beyin jimnastiği olabilir. O gerekçeyle Merkez Bankası Başkanı alınmıştır. Ne demek beyin jimnastiği ya? Bir de belki ve ekonomi dışında. Devlet bilgiyle yönetilir dedik. Devlet ahlakla yönetilir, erdemle yönetilir dedik. Bakın değerli arkadaşlar. Merkezi yönetimin dış borcu. 20 Mart'ta dolar kuru 7.28 dolara, 765 milyar 800 milyon lira merkezi yönetimin dış borcu var Türk lirası olarak. 27 Mart'ta o süre içinde, 7 günlük süre içinde 765 milyar çıktı, 841 milyar 600 milyon liraya. Dolar kurunu 8 liradan aldık, bugün 8 lirayı da aşmış. Şimdi bu 800 değil, belki de çarparsak 900 milyarı falan bulacak. Merkezi yönetimin dış borcu sadece 7 günde 75 milyar 800 milyon lira arttı. 7 günde bu milletin sırtına yüklenen yük 75 milyar 800 milyon lira arttı. Kim ödeyecek? Saraydakiler mi ödeyecek? Hayır efendim. Onlar habire ceplerini dolduruyorlar. İşte o çöpten kağıt toplayanlar, işte o asgari ücretler, işte çiftçiler, işte esnaf, işte sanayici, kobici, manav, bakkal, kasap, bunlar ödeyecek bu parayı. Bu merkezi hükümet. Reel sektörün dış borcu bir haftada yaklaşık 126 milyar Türk lirası arttı. Bir haftada reel sektörün dış borcu 126 milyar dolar arttı, 126 milyar lira ek yük geldi. Borsa İstanbul'un değeri ise 30 milyar dolar düştü arkadaşlar. İşlem gören 100 büyük şirketin değeri 30 milyar dolar düştü. Bir haftada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne tam bir felaket yaşattılar. Tam bir felaket.
Manava soruyorum. Kasaba da soruyorum. Çöpten kağıt toplayan adama da soruyorum. Sanayiciye de soruyorum. Üreten herkese soruyorum. Muhtar kardeşime de soruyorum. Böyle bir felaketin faturası sana çıkacak. AK Partili ve MHP'li kardeşlerime de soruyorum. Az önce dedim ki devleti yöneten kadronun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ekonomik olarak dışa bağımlı hale getirmemesi lazım. Bir haftada milyarlarca liralık yükü bu milletin sırtına yıktılar. Hesabını ben soracağım. Az önce söyledim. Burunlarından fitil fitil getireceğim. Burunlarından fitil fitil getir. Bu millet sahipsiz değildir. Bu millet sahipsiz değildir. Değerli arkadaşlarım, bir tarafta bunlar yaşanırken bir tarafta da zevk-i sefa içinde olan AK Partili gençler var. Dünyadan habersiz bu gençler. Yukarıya bakıyorlar. Herkesin keyfi yerinde. Bohem hayatı yaşıyorlar. Altlarında lüks arabalar. Her türlü imkan. Vurgun deseniz, yolsuzluk deseniz gırla gidiyor. Ben de yapayım diyor. Ne kadar çok çalarsan itibarın o kadar artıyor. Siz hırsızdan büyükelçi yaptığınıza göre. Büyükelçi, o zaman ben de malı götürürsem ben de yükselirim diyor. Ve malı götürüyor ve yükseliyor. Buradan hani kokain, şeker falan bunlardan söz etmek istemiyorum. Allah şifalar versin. İnşallah sağlığına kavuşur. Ama ortaya çıkan tablo bizim değerlerimizle barışık bir tablo değildir. Ortaya çıkan tablo bir vurgun tablosudur. Tepeden tırnağa bir vurgun tablosudur. Daha önce de AK Parti Gençlik Kolları vardı, başkanı Şanlıurfa'da. Jacuzzi'de eğlenirken. Ne diyordu? Lan fakirler, oğlum beni rahatsız etmeyin tamam mı? Biraz keyif ediyorum diye. Düşünceye bakın arkadaşlar. Vatan sevgisi var mı burada? İnsan sevgisi var mı burada? Kul hakkını korumak var mı burada? Lan fakirler beni rahatsız etmeyin diyor. Keyif çatıyorum burada. Kimin isteği üzerine? Sarayın isteği üzerine yapıyor. Kimi örnek alıyor? Sarayı örnek alıyor.
Efendim AK Parti neydi bu? Bürosunda mı çalışıyordu? Ne bürosunda çalışıyor? Genel Merkez bürosunda çalışıyordu. Büro personeli. Kastamonu'dan geliyor. Bütün Kastamonular tabloyu çok iyi biliyorlar. Bütün Kastamonuların benim başımın üstünde yeri var. Milli Kurtuluş Savaşı'nda Kastamonu'nun ne yaptığını çok iyi biliyorum. Orada verilen mücadeleyi de biliyorum. Kuvayi Milliye silahların nasıl geldiğini, nasıl yönlendirildiğini de gayet iyi biliyorum. Dolayısıyla Kastamonu'yu tümüyle bunun dışında tutuyoruz. Bir kişi kalkıp lüks arabalar, debdebe şaşa içinde yaşıyor. Ve bir büro personeli. Kimse görmüyor mu bunu ya? Bu yaşam nereden geliyor böyle? Görmüyor çünkü herkes aynı durumda. Herkes aynı pozisyonda. Değerlerden söz ediyorlar. Hangi değerler? Bizim tarihimizde böyle bir değer var mı arkadaşlar? Balık baştan kokar demişler. Baştan da kokuyor zaten. Rüşvetçiyi büyükelçi yaptığınız andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını sıfırlıyorsunuz. Sıfırlıyorsunuz. Bu da ortaya çıkmasaydı bu da öyle gidecekti. Ne olacak, bunu da bir yere büyükelçi tayin ederlerdi. Yetkileri var. Bir gecede parlamentonun iradesini sıfırlıyorsun. Ne olacak, onu da büyükelçi. Üstelik Washington'a büyükelçi atasınlar. Değerli arkadaşlarım, ülke açlıktan kırılıyor, açlıktan, yoksulluktan kırılıyor. Binlerce çocuk yatağa aç giriyor. Bu lüks nedir? Bu şatafat nedir? Bütün gençlere sesleniyorum. Sizler hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bugünü hem de yarınısınız. Bütün gençlerle gurur ve onur duyuyoruz. Ahlaklı gençlerle, ülkesini seven gençlerle. Öyle bir tablo inşa ettiler ki gençler geleceklerini Türkiye'de değil neredeyse yurt dışında arayacaklar. Bunun hesabını soracağız değerli arkadaşlar. Sormak zorundayız. Sormak zorundayız. Bu çocuğu bu hale kim getirdi? Kimler getirdi? Kimler görmedi?
Hesabını sormak zorundayız. Dolayısıyla bütün gençlere şunu söylerim, söylemek isterim. Sizden çalınan her şeyi size iade edeceğim. Sizden çalınan her şeyi onlardan alıp size iade edeceğim. Telafi edeceğim bu rezaleti telafi edeceğim. Hakkınızı teslim edeceğim size.